Şimdi bu kadar yemyeşil sürüsüne bereket otun içinde eğer tanıyorsanız karnınızı doyurmanız çok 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 mümkün. Bakın otların içinde bu kadar ot da şunlar eşek turpu ya da hardal denilen otlar. Nasıl kazılır? Kökünü bulursunuz, bıçağı sokar ve kökünden kesersiniz. İşte bunun yemeği, ekşilemesi, salatası harika olur. Buna işte dediğim gibi hardal, eşek turpu, yabani turp da diyorlar. Bakın burası sırf turp yatağı. Bunun salatasına bayılırım ben. Bunun sarı yapraklarını temizliyorsunuz. Yaprakların ucundan sonra kesiyorsunuz. Tabii tek elimle yapamıyorum şu anda. Videoyu çektikten sonra yapacağım. Görüyor musunuz şunu? Nasıl güzeller. Bu muhteşem bir tadı vardır. Biraz dikenlidir yaprakları, biraz serttir ama sıcak suyla buluştuğu anda yumuşacık olur ve çok lezzetlidir. Bakın ikinci yenen ot. Çok ilginç bir ottur bu da. Bu kadar otun içinde tanıyorsanız anında bulursunuz. İşte bir tane geliyor. Bu. Bunun adına buralarda kıyışak diyorlar. Kıyışak. Bunun nefis böreği olur. Bakın yine aralardan topluyorum. Nefis börek yapılır bundan. Sonra yumurtalı olarak da bunu yıkarsınız, doğrarsınız bu otu. Yumurtalı kavurursunuz yumurtayla. Nefis bir tadı vardır. Bu sene bu ottan, kıyışaktan çok fazla var buralarda. Çok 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 güzeldir tadı, muhteşem. İsterseniz pirinçli, bulgurlu ya da pirinçli normal yemeğini de yapabilirsiniz. Ondan sonra size bir de ebe gümeci göstereyim. Bakın muhteşem olmuş. Şurada ebe gümeci gül bahçesi gibi. Görebiliyor musunuz? Nasıl güzel, nasıl kocaman. Çok fazla ebe gümeci var. Bu sene toplamakla bitmiyor. Bakın çalıların arasında. Şurada daha güzel, daha açıklıkta var bir tane. Tüm bunlar, şu gördüğünüz tüm küme yığın ebe gümecidir. Doktorların ilacı ebe gümeci demişler. Bunu bu dönemde, bu mevsimde